Ve beklenilen ilk karne kargosu, karne hediyesi geldi çocuklar.
Görkem'e de geldi.
Görkem'e de aldık. Acaba ne aldık?
Takım mı?
Bilmiyorum. Görkem.
<laughs>
Ne aldık acaba? Hadi açın bakalım. Hadi açın bakalım. Acaba ne var içinde? İlk karne hediyesi geldi. Hadi açın bakalım. Yavaş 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 yavaş. Acaba neler gelmiş?
Bu kimin? Bu benim.
Hayır, sarı olan ablanın.
Hayır, bu benim.
Bu sarı olan ablanın.
Hangisi benim?
Görkem ne gelmiş oğlum? Bakayım. Spiderman mi gelmiş sana? Aç böyle. Aç böyle görelim oğlum. Nehirsu bakayım seninkine. Nasıl?
Güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
Nefes seninkine bakayım. Nefesinki de laciverti. Aa, Görkem bak burada da Spiderman var bak. Gördün mü? Hadi bak seninkini de böyle koyalım. Heh.
Benimki bu takım.
Evet, seninki lacivert, seninki sarı. Hadi bir giyin bakalım görelim nasılmış. İlk karne hediyeleri geldi.
Tamam.
Hadi bakalım Nefes. Koş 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 giyin gelin hemen. Oğlum. Ne getirmiş? Ne almış anne sana? He? Koyalım mı içine? Koymayacaksın. Yok yok giyeceğiz. Koymayalım oğlum, giyeceğiz giyeceğiz. Anneciğim giymemiz lazım. Giydireyim mi sana? İçine mi koyalım? Dur koyalım. Heh. Bunu kime verelim? Kuzey'e verelim mi bunu? <laughs> Güney'e verelim. Olmaz mı? Dur katlayalım dur. Dur. İçine mi koyalım geri? Geri mi gönderelim? Geri gönderelim mi? Geri gitsin. Geri gönderelim mi? Yok, kaldıralım. Heh. Böyle koy. Tut bakalım poşeti. Heh. Heh, eşofman altını da koyalım. Dur. Sen tut ben koyayım. Ne oldu? Ne oldu? Niye kaldırdın? Giymeyecek misin? Ha? Giymeyecek misin Görkem? Giydirsin mi anne sana? Kızlar giydiniz mi? Hadi bekliyorum sizi. Giydireyim mi oğlumu? Bunu ver geri gönderelim. Ver bunu. Ver.
Mama, mama.
Bunu ver geri gönderelim.
Mama, mama.
Bunu ver geri gönderelim. Başka söyleyelim sana.
Mama, mama.
Ver. Hadi o poşet senin olsun, bu benim olsun. Bunu geri gönderelim. <laughs> Beğendin mi? Beğendin mi oğlum? Hı? Söylesene. Beğenmediysen geri ver o zaman. Ver benim. <laughs> Benim. <laughs> Ver ben bunu geri göndereceğim. Verirsin verirsin ver.
Anne ver.
Beğendin mi? Hı? Beğenmediysen geri ver o zaman. Ben alırım onu. <laughs> Alırım onu. <laughs>
Giydik giydik.
Ay ne kadar güzel olmuş benim kızlarım ya. Çok şık olmuşsunuz. Tam üstünüze göre olmuş.
Evet.
Beğendin mi Nehirsu?
Beğendim.
Hani sen ilk başta istemiyordun, beğenmemiştin sanki. Nefes çok yakışmış. Güle güle giyin anneciğim. İkiz oldunuz.
Anne.
Ya?
Anne. Görkem de giyecek. Etiketi çıkartayım mı?
Seninkini de giydirelim mi?
Yayki.
Çıkartabilirsin anneciğim. Çıkart etiketini de.
Anne.
<laughs> Öyle mi giyeceksin Görkem?
Dur çıkar üstünü ilk önce.
Çek anneciğim böyle.
Çıkar.
Çok güzel oldu Nefes. Çok yakıştı. Hadi güle güle giyin.
Gel.
Ha ne, Görkem'i mi giydireceksin? Abla sen mi giydireceksin Görkem'i? Hadi giydir bakalım.
Görkem'e bakalım nasıl olacak.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Aferin, giydir bakalım. Bakalım Görkem'in, sizinkisi çok güzel oldu. Bakalım Görkem'inki nasıl olacak. Heh, onu da geçir oğlum. Aferin sana. Heh.
Ne güzel oldu. Ayağa kalk.
Ayağa kalk bakalım. Yallah. Yallah. Heh.
Anne büyük oldu.
Olsun, bir şey olmaz. Seneye de giyer. <laughs> Seneye de giyer.
Vallahi de büyük oldu.
Kaldır bakalım kolunu Görkem. Hop.
Uy.
Heh.
<laughs> Büyük oldu.
Getir bakalım ablası. Tamam, bir şey olmaz oğlum.
En önemli yerine geldik.
Hı. Hadi giydir bakalım ablası.
Aha, çok güzel.
Geçir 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 geçir.
Bunun
Dur ben geçireyim. Durun bir dakika. Heh, geçir kollarını ablası.
Anne. Gel.
Yavaş yavaş Nefes, yavaş yavaş. Anneciğim heh, onu da geçir bakalım. Bulamadın mı kolunu? Burada. Burada. Heh.
Geçir.
Geçti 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 geçti. Evet. Çok güzel oldu. Bakayım dur. Heh. Bakayım oğlum.
Görkem anne de baksın.
Bakalım. <gasps> Görkem çok yakıştı sana. Bakayım oğlum. Ne o?
Spiderman. Spiderman.
Sevdin mi? Ver onu geri verelim. Geri gönderelim. Onu ver. Ha?
Kuzey'e verek.
Ver onu geri.
Kuzey'le Güney'e verelim.
Hadi onu geri gönderelim mi Görkem? Gel geri açalım gel. Gel açalım.
Hadi gel açalım.
Açalım mı bunu? Açalım. <laughs> Gel buraya gel. Nefes beğendin mi?
Evet.
Çok güzel oldu. Nehirsu'ya da çok yakışmış. Hadi güle güle giyin.